Şu an Bağdat Caddesi'ndeyim. Bayağı yoğun bir yağmur var. E, dışarısı yağmurlu ve nemli olduğu zaman içerideki nem de artıyor ve camın haline bakın. Camda müthiş bir buhar var. İç taraftan bu buhar, yani arabanın içinden. Bakın sileceği çalıştırdığımda buhar gitmiyor. Böyle durumlarda ne yapacaksınız? Şurada bakın. Şu tuşa bastığınız zaman max, e, maksimum tuşuna bastığınız zaman havayı şuradaki kanallardan maksimum derecede, yani sonuna kadar havayı üfleyecek ve klimayı devreye sokacak. Buna bastığınız zaman, e, en kısa sürede ön camın buharını götürmüş olacaksınız. Bakın şimdi basacağım. Evet, izleyelim. Şu anda klima devreye girdi ve ön camlara üflüyor. Bakıyoruz. Bakın buhar gitmeye başladı. Görüş açıldı. Şöyle dışarıdan da camı sileyim daha net gözüksün. Ne kadar sürdü? Ortalama on beş yirmi saniye. on beş yirmi saniyede klimayı devreye sokarak veya bu tuş yoksa sizinkinde, ee, ne yapabilirsiniz? Bakın şurada yine cama üfleme düğmesi var. Şöyle netleştireyim. Ön cama üfleme işareti var. Bakın şu silecek işareti gibi bir şey. Yani şuradaki. Buna bastığınız zaman, fanı da sonuna kadar getirdiğiniz zaman, şuradaki A C tuşu, yani klimayı da devreye soktuğunuz zaman aynı işi görmüş oluyor zaten. Bakın şu anda hiçbir buhar kalmadı. Hatta şuradaki kanallardan da böyle yan cama da üfler klima soğuğunu ve yan camdaki, e, buharları da götürmüş olursunuz. Bu durumlarda da ayna ısıtmanız varsa şuradaki ayna ısıtıcısı, e, konumuna getirdiğiniz zaman noktayı aynalarınız da ısınır. Ama şu anda, e, yerden gelen su da sıçradığı için pek aynalar kurumuyor. Çok, e, hızlı yağdığı için aynı zamanda. Böyle bu şekilde yağmurlu havalarda yapabilirsiniz buharı götürmek için.